Özellikle miyomu olan kadınlardan bize sıkça sorular gelmektedir. Bu soruların başında rahmim korunarak miyom ameliyatım yapılabilir mi sorusudur. Bildiğiniz gibi miyom kadınların rahim kasından gelişen iyi huylu tümörlerdir, iyi huylu kitlelerdir. Ve üreme yaşındaki yani yirmi beş ile kırk beş yaş arasındaki kadınların yüzde altmış yetmişinde rahimlerinde bir dönem biz miyomla karşılaşabiliyoruz. Özellikle genç kadınlarda, çocuğu olmayan genç kadınlarda ve rahmini korumak isteyen kadınlarda yalnızca miyomun alınması hususu çok önemlidir. Bu aynı zamanda cerrahi tecrübe gerektiren bir işlemdir. Biz kendi pratiğimizde bize başvuran hastalara önce miyomların sayısını, büyüklüğünü ve yerleşim yerlerini tespit ederek ona göre bir ameliyat planı çıkartarak rahimi koruyucu miyom ameliyatlarına bu şekilde giriyoruz. Yani miyomların sayısından, büyüklüğünden ve yerleşim yerlerinden bağımsız olarak biz rahim koruyucu miyom ameliyatları yapıyoruz. Bu ameliyatları açık bir şekilde de yapabiliyoruz. Kapalı cerrahiyle, bazen de hiçbir dikiş izi olmadan, yara izi olmadan vajinal yolla da bu ameliyatları gerçekleştirebiliyoruz.